Merhaba, ben Hakan Er, Pengram Reklam Ajansı'nın kurucusuyum ve uzun yıllardır sosyal medya dünyasına yetenekleri kazandırmak üzere çeşitli eğitimler veriyorum. Bu videoda size sosyal medya uzmanlığı ve dijital pazarlama programından mezun olduğunuzda neler yapabileceksiniz, kariyer seçenekleriniz neler olacak, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu programdan mezun olduğunuzda sosyal medyanın ve dijital pazarlamanın hemen hemen tüm alanlarında yetkin bir seviyeye ulaşacaksınız. Bu da size pazarlama ve iletişim dünyasına giriş bileti verecek ve siz bu biletle isterseniz reklam ajanslarında, isterseniz çeşitli dijital ajanslarda, isterseniz de markaların kurumsal iletişim, pazarlama iletişimi ya da çeşitli pazarlama departmanlarında çalışma imkanına sahip olacaksınız. Sosyal medya ve dijital pazarlama uzmanlığı dediğimizde elbette çok geniş bir alandan bahsediyoruz. Siz bu eğitimde öğreneceklerinizle sosyal medya uzmanı olarak, dijital pazarlama uzmanı olarak, isterseniz S E O uzmanı olarak, isterseniz Google AdWords ya da Google Analytics uzmanı olarak sosyal medya ve dijital pazarlama dünyasının hemen hemen her alanında çeşitli ünvanlarla yer alabilirsiniz. Bu elbette ki sizin belli bir alanda uzmanlaşmanıza ve o alandaki yeteneklerinizi, yetkinliklerinizi arttırmanıza bağlı olacaktır. Fakat bu program size temel manada ihtiyacınız olan tüm donanım ve birikimi verecektir. Kariyer seçenekleri ve bu program bittiğinde neler yapabileceğinizle ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz sayfamızdaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz.